Bir şeyler <laughs> yapılıyordur diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Şimdi bu tabii ben oyun teorisi yeni bakışı açısıyla bunu değerlendiriyorum.
Hı hı.
Şimdi diğer bir konu tabii bir de e, aslında öne çıkarılması gereken şeyler var. O da bizim aslında eski Türkiye olmadığımız, e, yeni Türkiye'nin gücünün ne olduğu.
Hı hı.
Mesela siz de çok güzel arkanızda bizim bazı
Evet, görseller, haritalar, onları yönetmenimiz sürekli veriyor.
yani hard power dediğimiz bizim yani sert gücümüzün unsurları ki özellikle ben gel- gelirken e, eski bir savunma sanayi çalışanı olarak da e, silah gücümüz ne durumda diye donanmada bir baktım. E, ve bölge ülkelerine göre ne durumdayız diye baktım. Şu anda bölgede bizim kadar güçlü bir donanma yok.
Hı hı.
E, ne İsrail'in donanması ne Mısır'ın donanması. E, Yunanistan zaten gemilerini yürütemiyor hale geldi şu anda.
Hı hı.
E, o yüzden etrafta e, bizim kadar güçlü bir donanmaya sahip e, bir güç unsuru yok. E, bence bunun öne çıkarılması lazım diye düşünüyorum. Çünkü e, biz masaya oturduğumuzda bu pastayı paylaşacağımız zaman e, herkes bilmeli ki e, Türklerin çok güçlü bir donanması var.
Evet.
Ve belki de birkaç tane de e, görsel de sunmak lazım. Yani e, hani ben bunu şey olarak vermiyorum ama mesela bir ufak çatışmada bizim bir roketimiz gitse bir gemiye vursa mesela e, herkes de görse.